Herkese selamlar kızlar. Açılışı yine bugün arabadan yapıyorum. Sizi bir yere koydum ve bence çok güzel yer buldum size. Sevdim yani ben. Umarım siz de görüntüsünü beğenirsiniz. Açısını. Eve gidiyorum her zamanki gibi, işten çıktım. Bugün çarşamba günlerden ve çarşambayı da bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Haftanın ortası bitti bile. Zaten günlere yetişemiyoruz. Hani bunu artık o kadar çok konuşuyoruz ki. Hani nasıl ya, nasıl böyle sürekli biz bu moddayız. Nasıl bu kadar zaman geçti falan. Neyse, ne yaptım? İşte pazartesi, salı, sanıyorum en son pazar günü yüklemiştim video. O günden beri de değişen çok bir şey yok. Allah'a şükürler olsun. Hani aynı modda gidiyoruz. Böyle sadece pazartesi günü benim için biraz sıkıntılı bir gündü. Pazar gününden akşam normalde kullandığım, hastalığım için kullandığım bir ilacım var. Ben bu ilacımı içmeyi unuttuğum vakit artık ilaç bünyeme çok alıştığı için, bünyem ilaca alıştığı için çok kötü etki ediyor bana. O kadar mutsuz, o kadar yorgun, asla konuşmak istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yani o gün işte nasıl vakit geçirdim inanın anlatamam yani. İlk defa hani vaktin bu kadar yavaş ilerlediğini görüyorum ve diyorum ki Allah'ım bir, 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 bir diye takıldım şu an. Bir türlü akşam 6 olmadı yani. Neyse en sonunda oldu tabii ki. Allah'a şükürler olsun eve geçtim. Eve geçince tabii ki modum biraz daha yükseldi ama ta ki akşam o ilacı içene kadar yine kendime gelemedim yani. Yaya çarptı da arabamı. <laughs> Böyle işte kızlar, şimdi eve geçiyorum. Hafta sonundan yemeklerim vardı. Biber dolması yapmıştım kıymalı. Bir de ıspanak yemeği yapmıştım. Dün de böyle yanına makarna yaptım. Bizi idare etti ama bugün ne yaparım bilmiyorum. Babaanneye geçeceğiz hep birlikte. Hakan işte zaten mesaide, bu aralar biraz yoğun çünkü. Biz de böyle kayınvalidem, Defne falan işte Çınar, babaanneye geçeceğiz. Ankara'dan amcalar geldi. Hakan amcası benim annemin teyzesinin kızıyla evli. Yani Hakan amcası hem o açıdan akrabam. Hem annemin teyzesinin kızı oluyor o kişi, hem de babamın amcasının kızı oluyor. Böyle karışık <laughs> falan, böyle her yerden birbirine dokunan insanlar yani. İşte onlar geldiler Ankara'dan babaannenin rahatsızlığından dolayı. Yarın da gidecekler. O yüzden gitmeden bir görüşelim dedik. Babaanneye de çok şükür onu da soranlar var, onu da söyleyeyim. Hani çok daha iyi ama tabii ki hani eski durumuna dönemiyor daha henüz, çok erken. Babaanneyi kadına ikna ettik. Neyse bir tane bayan ayarladık çok şükür. 24 saat yanında kalacak. Yarından itibaren başlıyor. Öyle bakalım inşallah hani anlaşırlar ve babaanne de rahat eder diye düşünüyoruz. Bu arada klima o kadar ses yapıyormuş ki umarım bütün konuştuklarım boşa gitmez. Çünkü tam klimanın üzerindesiniz.
Böyle işte kızlar. Bugün yüklerim muhtemelen bu videoyu. Çünkü kanala video atmayınca gerçekten insan <laughs> çok enteresan ama hani o yorumlar falan sizi gerçekten mutlu ediyor ve hani onları hani video atıp zaten insan o yorumları görmek istiyor. O yüzden hep diyoruz lütfen yorum atmayı unutmayın. Hani bu işi kendi kendinize yapmadığınızı anlıyorsunuz o yorumlarla. İşte girip yorumları okuyorsunuz, onlara cevap veriyorsunuz falan işte öyle keyifli oluyor yani. Diğer video çeken arkadaşlar gayet ne demek istediğimi anlamışlardır diye düşünüyorum. Çok da kibarım. Mutlaka <laughs> yer veririm yani kendimi övmek gibi olmasın. Gerçekten çünkü mesela bir yerde ben yol beklerken bana biri yol vermediyse eğer sinyalini yaksaydın keşke. Hani diyorum ki ya ne var bir yol verseniz de geçsem diyorum. Tabii kendi hani arabada söylüyorum, kimse beni duymuyor. O yüzden ben de elimden geldiğince böyle ara yollardan çıkan insanlara yol vermeye çalışıyorum. Bu çok önemli bilgiyi de size verdiğime göre evime geldim zaten. Çok az kaldı. Üsküdar'da oturanlar var mı bilmiyorum. Bir tane yakın oturduğum bir takipçim var biliyorum. Bizi görmüş hatta birkaç kere. Hatta tam böyle bizim hemen şu iki bina aşağımızda bir park var. Çınar'ı götürdüğüm zaman parka görmüş ama hani gelememiş. Şimdi otoparka girdim. O kadar dar ki yollarımız. Yani ben bu eve taşınmadan önce bu eve taşınmalarımın çok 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 büyük etkilerinden biri de otoparkı. Hani çok sorun olmuştu. Hani eski ev neden taşındın, senin evin daha güzeldi falan. Evet ev eski. Binanın yaşı çünkü bayağı var. O yüzden hani çok sorun olmuştu neden taşındın diye. En büyük sebeplerinden biri zaten evin geniş olmasıydı ve evime yakın olmasıydı ve diğer sebep de kesinlikle ve kesinlikle otoparkının olmasıydı. Üsküdar'da çok zor çünkü inanılmaz dar yollar ve gerçekten hani şey diyorsunuz yani her akşam böyle dualar ederdim gerçekten, Allah'ım lütfen park yeri olsun 5 saat dolanmayayım diye. Neyse bakalım. Şimdi evime doğru gidiyorum.
Sarı.
Kameradan da mı sarı çıkıyor?
Yok. Merhaba.
Ya o nasıl sakız çiğneyiş öyle? Merhaba diyecek misin? Söyle. Çınar. Çınar.
Efendim anne.
Çınar.
Efendim Çınar.
Hayır. Çınar.
Efendim anne.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Çınar.
Efendim anne.
Olmadı. Çınar.
Efendim anneciğim.
Ağzını yerim. Ne yapıyorsun?
Çınar. Çınar.
Sana demiyor. <laughs>
Çınar.
Tamam yapma anneciğim. Neden ablaya efendim ablacığım demiyorsun? Neden demiyorsun?
Çınar.
Efendim ablacığım de.
Çınar. Çınar.
Çünkü çocuğu sürekli kızdırdığın için o da efendim.
Çınar.
Çünkü.
Efendim.
Çınar. Çınar.
Çınar.
Çınar.
Defneciğim tamam anneciğim. <laughs> Demiyor. Demiyor, zorlama kardeşini. <laughs> Çınar beni özledin mi?
Ben çok yorgunum.
Ben de seni çok özledim.
Şehrime bir...
Çok özledim ben de seni aşkım.
Beni de çok özledin değil mi?
Tabii ki de anneciğim, tabii ki de seni de çok özledim. Tabii ki. Şimdi hemen bir kek yapacağım ben kızlar. Babaanneye gideceğiz demiştim ya. Giderken en azından elimiz boş gitmeyelim dedik. Tamam anneciğim, yemek yiyeceğiz. Yiyeceğiz tabii ki de yani. <laughs> Kek yemeyeceğiz. Tripodumu bulmaya çalışıyorum. Buldum.
Kızlar, kekim çıktı fırından. Şöyle göstereyim. Birazcık da süsledim. Pudra şekeriyle fıstık örttüm ne? Fıstık döktüm. Şimdi gidiyoruz babaanneye. Bu şekilde götüreceğim. Herkese merhabalar. Yeni bir gün kızlar. Dünkü videomu babaanneye babaanneye geçmeden önce kapattım. Orada da daha da çekemedim. Geç de geldik oradan. Sonra Çınar'la uğraş falan devamını getiremedim. Perşembe bugün eve geldik. Ben biraz geç geldim. Hakan Bey falan gelmişler. Yemeklerimizi hazırlıyorlar sağ olsun. Köfte kızartıyor. Yapma. Ispanağım varmış birazcık. Bir de makarna yapmıştı dün Hakan.
O zaman kapatabilirsin kuzum ya.
Gecenin 11'inde gerçekten.
Isınmıştır bence. Ne kadar abartıyorsun? Saat 11'i çeyrek geçiyordu.
Kalkma.
Çınar gel.
Merhaba ablalar.
Ya ben seni yerim ama.
Bizimle.
Ne yapıyorsun aşkım?
Sıkı sıkıyorum.
Sakız mı yapıyorsun? Ha, hamur gibi oynuyorsun onunla.
Hamur gibiyim.
Hamur gibi. <laughs> Beni özledin mi?
Bir yapayım.
Beni özledin mi?
İki yapayım.
Aşk olsun, beni özledin mi? Çınar.
Allah Allah.
Çınar.
Allah Allah.
Çınar. Çınar. Çınar.
Ses vermiyor. Olacak bir şey yok.
Özüm.
Böyle işte kızlar. Şimdi yemeğimizi falan yiyeceğiz. Ondan sonra da evdeyiz. Yapacak bir şeyimiz yok bugün.
Her gün şey yapıyorsun.
Her gün bir şey yapıyoruz. Aynen öyle. <laughs> Yani artı olarak bir şey yapmayacağız.
Bir yapıyorum.
Ben dünkü videomun kapanışı olarak açtım videoyu zaten.
Üç yapıyorum. Araba
O zaman ablalar bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
seviyorum. Arkadaşı gidiyor.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşı kısmetine.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Unutmayın lütfen.
Unutmayın.
Çınar.
Anne anne.
<laughs> Ne yapıyorsun aşkım?
Hamur yapıyorum.
Kolay gelsin anneciğim. Kızlar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Çıkalım.
Bay bay.
Bye bye.
Elinle yaptın bay bay diye.
Bay bay.
Bye bye.
Elinde iş var şu anda, yapamaz.
1, 2, 3.
Yerim. Ablalar için öptüm seni.